Hala eski nesil, ısınan ve donan TV box'lara para veriyorsanız bu videoyu izlemeden karar vermeyin. Bugün masamızda Türkiye'de bir ilk olan, yeni nesil işlemcisiyle ezber bozan Dreamstar Nova 2 var. Yapay zeka destekli görüntü kalitesi ve USB-C portlarıyla rakiplerine fark atan bu cihazı tüm detaylarıyla inceliyoruz. Bakalım Nova 2 fiyatının hakkını veriyor mu yoksa abartılıyor mu? Hazırsanız başlıyoruz. Önce dışarıdan başlayalım. Dreamstar Nova 2, klasik TV kutusu tasarımının dışına çıkarak bağlantı konusunda devrim yapmış. Cihazın arkasında görmeye alışık olmadığımız iki adet USB Type-C girişi var. Evet, yanlış duymadınız. Type-C. Yanında bir de klasik USB girişi mevcut. Ancak burada bir eleştirim var. Bu klasik port USB 2.0 standardında. Keşke USB 3.0 olsaydı diyoruz. Ama neyse ki Type-C portları ve hızlı dosya transferi bu açığı kapatıyor. Görüntü aktarımındaysa kafanız rahat olsun. Çıkışımız en güncel HDMI 2.1 standardında. Bu sayede 4K 60 kare görüntüleri ve dinamik HDR renkleri televizyonunuza kayıpsız aktarabiliyor. Ethernet girişimiz ise 100 megabit. Keşke gigabit olsaydı diyoruz. Ama Netflix, YouTube gibi platformlarda 4K akış için bu hız fazlasıyla yeterli. Ama gigabit olmamasını bir eksi olarak not edelim.
Cihazın en büyük özelliği işlemcisi. İçinde Amlogic S905X5M var. Bu teknik ismi bir kenara bırakın, size ne işe yaradığını söyleyeyim. Bu işlemci 6 nanometre teknolojisiyle üretildi. Eski 12 nanometre cihazlara göre çok daha az ısınıyor ve çok daha az enerji tüketiyor. Menüler arasında gezerken, uygulama açarken takılma, donma, biraz bekle kendine gelsin derdi yok. Ama RAM tarafı için aynı övgüyü hak ettiğini düşünmüyorum. 2 GB DDR4 RAM var. 4 GB olmasını tabii ki tercih ederdik. Ama bu yeni işlemci ve optimize edilmiş Android 14 yazılımı sayesinde 2 GB RAM size darboğaz yaşatmayacaktır. Gelelim görüntüye. AI SR yani yapay zeka süper çözünürlük özelliği bu cihazın gizli silahı. Diyelim ki YouTube'da eski bir 1080p video veya düşük çözünürlüklü bir IPTV yayını izliyorsunuz. Cihazdaki yapay zeka görüntüyü işleyerek onu 4K kalitesine yaklaştırıyor. Çamur gibi görüntüler daha keskin ve net hale geliyor. Ayrıca HDR10, HLG ve Dolby Vision desteğiyle renkler canlı, siyahlar tam siyah. Netflix, Disney Plus ve YouTube'da lisanslı 4K keyfi standart hale getirilmiş. Ama şuraya küçük bir not düşmem lazım. Zincir en zayıf halkası kadar güçlüdür. TV Box'ınız ne kadar yetenekli olursa olsun, alacağınız görüntü kalitesi televizyonunuzun kapasitesiyle sınırlıdır.
Yani televizyonunuzda Dolby Vision desteği yoksa, cihazın bu özelliğe sahip olması sonucu değiştirmez. O özelliği kullanamazsınız.
Cihaz, Google TV arayüzü ve en güncel Android 14 işletim sistemi ile geliyor. Bu da demek oluyor ki güncel, güvenli ve hızlı. Depolama alanı 32 GB. Piyasada genelde 8 veya 16 GB görürüz. Burada 32 GB olması uygulama yükleme özgürlüğü demek. Kumandası Bluetooth özellikli. Yani kutuya tutmanıza gerek yok, yorganın altından bile çeker. Üzerindeki mikrofon tuşuna basıp "Hey Google, aksiyon filmleri aç" demeniz yeterli. Ayrıca cihazla birlikte 12 ay TV Plus Premium üyeliği hediye edildiği söyleniyor, bu da güzel bir bonus. Şimdi sizin merak ettiğiniz o sorulara net cevaplar verelim. 1. Bu cihazda normal çanak anten girişi var mı? Hayır, yok. Bu bir Android TV Box, yani yayınları internet üzerinden alır. Uydu kablosunu takacak bir yer aramayın. 2. Wi-Fi nasıl? Dahili çift bant Wi-Fi var. Modeminiz 5 GHz destekliyorsa kabloya gerek kalmadan 4K izleyebilirsiniz. 3. Kullanıcılar neyden şikayetçi? Bazı kullanıcılar 100 megabit per second Ethernet portunu eleştiriyor. Çok yüksek boyutlu yerel ağ dosyaları oynatmayacaksanız bu sizin için sorun değil. Bir de nadiren de olsa bazı spesifik uygulamalarda kare atlama şikayetleri olmuş. Ama Dreamstar güncellemelerle bunu çözüyor. Özetle Dreamstar Nova 2, 6 nanometre yeni nesil işlemcisi, 32 GB geniş hafızası ve yapay zeka görüntü iyileştirmesiyle şu an Türkiye pazarındaki fiyat performans canavarlarından biri. Fiyatı ortalama 2500 ila 3000 TL bandında geziniyor. Eğer evinizde çanak antenle işiniz yoksa, sadece internetten Netflix, YouTube, IPTV izleyecekseniz ve cihazım ısınmasın diyorsanız, Nova 2 kesinlikle listenizde olsun. Evet sevgili dostlar, videomuzu faydalı bulduysanız kanala abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Başka bir incelemede görüşmek üzere. Teknolojiyle kalın.